Bugün canlı yayın konuğumuz Milliyetçi Hareket Partisi Iğdır Milletvekili Sayın Sinan Oğan. Efendim günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Tabii sizin siyasetçi kimliğinize bir türlü alışamadık. Hep e, uzman e, işte TÜRKSAM e, kimliğiyle e, düşünüyoruz. Tabii artık bir siyasetçi kimliği var e, üzerinizde. E, evet, e, doğrusu Türkiye uzun bir süredir e, terör konuşuyor derken son dönemde birdenbire e, yeniden tırmandığını görüyoruz. Peş peşe şehit haberleri var. İşte bu sabah da maalesef bazı gazetelerimizde vermiş. Eruh'ta iki kişi, iki e, Mehmetçik daha e, şehit olmuş.
Evet, maalesef.
E, bilmiyorum yayın bitene kadar başka olumsuz, e, üzücü haberler de alır mıyız? E, ve sanki e, bu kırılma süreci e, bu on dört Temmuz'du eğer yanılmıyorsam e, Silvan saldırısıyla beraber e, başladı. Onun ardından giderek artan e, devletin hemen her unsurunu, yani askerini, polisini, İçişleri Bakanlığı mensuplarını, stajyer kaymakamlarını hedef alan bir e, süreç. E, şimdi bunu anlamak, anlamlandırmak lazım. E, tabii Suriye, e, İran, Karayılan vesaire filan bunlardan da bağımsız olduğunu düşünmek zor. E, şunu e, niçin bu hale geldiğimizi e, anlamak için de sormak istiyorum. E, Kürt hareketi açısından bakıldığında e, pekala çok ciddi e, mesafeler aldıkları ortada. Yeni bir anayasada gündemde. E, burada bu kadar tırmandırmak suretiyle e, kamuoyunun kendi aleyhlerine döneceğini hesaplamıyorlar mı veya ne oluyor veya buradaki hesap ne?
Evet.
Yani bu artışın arkasındaki hesap ne?
Öncelikle milletimizin başı sağ olsun diyorum. Maalesef e, Türkiye'de her gün şehit haberleri almaya başladık. Ve hem de e, birer ikişer değil, sekizer, onar, on ikişer şehit haberi alıyoruz. Türkiye hiçbir dönemde bu kadar e, acziyet içinde olmamıştı. Bunu e, siyasetçi kimliğinize alışamadık dediniz. Bunu bir siyasetçi kimliğiyle söylemiyorum bakınız. Bir vatandaş olarak söylüyorum. Konuyu yakından takip eden, konunun üzerinde epeydir çalışan, konunun uzmanı e, birisi olarak söylüyorum. Türkiye tarihinin hiçbir döneminde terör karşısında bu kadar aciz içinde olmamıştı. Hiçbir zaman Türkiye teröristin karşısında hele bir bayram olsun bakarız mantığında olmamıştı. Sanki bayram olacak da bayramlaşmaya e, gidecekler gibi bir tavır var teröriste karşı. Ama terörist de o kadar çok saldırmaya başladı ki işte bu sal, e, müdahaleler adeta müdahaleye mecbur kaldılar. Tabii önemli sorular var. Bu kadar taviz alan bir terör örgütü neden saldırır? Veyahut da e, oturmuşsunuz masada bir pazarlık yapıyorsunuz, müzakere yapıyorsunuz. Bazı gazetelerin de e, iddiası var ortada. Niye peki? Yani bu müzakere yapılırken terörün, teröristin en çok belki de arayıp da bulamayacağı bir hükümet karşısında var iken böyle bir saldırı neden var? Doğrusu bunun üzerinde düşünmek gerekiyor. Terör örgütünün e, geçmiş dönemlerine kıyasladığımızda Türkiye'de kendi terör örgütü niye saldırı yapar? Baskı kurmak için. Baskı kurmuş mu? Kurmuş. İnisiyatifi ele almak için. Ortada bir inisiyatifi ele alma var mı? Var. Kendisini duyurmak için. Böyle bir e, duyuru yapmış mı? Yapmış. Yani hangi açılardan bakarsanız bakın, terör örgütü için en mümbit bir ortam var. Ama buna rağmen hala terör örgütü e, saldırılarına devam ediyorsa biraz oturup daha detaylı düşünmek lazım. Yani e, terörü lanetliyoruz falanla e, çözülecek bir mesele değil.
Yani biraz da tabii duygularımız çok yüksek ama bu işleri değerlendirirken e, duyguları çok hesaba katmamak lazım.
Onun ötesinde, çok ötesinde soğukkanlı. Yani siyaset hesabı, bakınız açık söylüyorum, siyaset hesabı da yapmamak lazım ki asla öyle bir e, hesabın içerisinde değiliz.
Evet, çünkü yanlışa götürür.
Ama e, işte bayram olsun hele bir bakarız veyahut da e, işte kanı yerde kalmayacak gibi kelimelerle, cümlelerle de durum izah edilemez. P K K terör örgütü, her zaman ifade ediyorum, küresel bir suç örgütüdür. P K K terör örgütünün üyeleri profesyonel katillerdir. P K K terör örgütü bugün dünyada ciddi holdinglerden birisi haline gelmiştir. Hal böyleyken, hal böyleyken kalkıp terör örgütü P K K'ya yönelik farklı bir tutum içerisinde olup onu anlamamak bu ülkeye ihanettir. Bugün maalesef terör örgütünü anlamama gibi bir e, durumla karşı karşıyadır hükümet. Biz en başından beri diyoruz ki, bakınız, dağa çıkan insan, sizinle de defalarca konuştuk, başka televizyon kanallarında defalarca konuştuk. Dağa çıkan, elinden silahı bırakmayan ve dağda da suç işlemeye devam eden bir terör örgütü, bir suç şebekesi, siz iki üç tane köy ismini değiştirdiniz diye silahı bırakmaz. Veyahut da siz bir açılım ilan ettiniz diye, ne olduğu da belli olmayan bir açılım ilan ettiniz diye terör örgütü elindeki silahı bırakmaz. O zaman ne yapmak lazım?
Öncelikle terörün etkisini azaltmak lazım. Terör örgütünün etkisini azaltmak lazım. Bu nasıl olur? Elbette ki açılımla olmaz. Elinde silah olan bir insanla siz başka türlü konuşamazsınız. Ya o silahı bırakıp gelecektir veyahut da siz gidip onun elinden silahı almak durumundasınız. Devletseniz bunu yapmak durumundasınız. Bizim bu fikrimize A K P aylardır, hatta yıllardır, son iki üç senedir şiddetle karşı çıkıyordu. Ama şimdi A K P gördü ki, inşallah ümit ediyorum, A K P gördü ki terör örgütünün elindeki silahın alınması lazım. Gerçi tam olarak bunu anladığına da emin değilim ama öyle ümit ediyorum. Yani bu ülkenin bir vatandaşı olarak diyorum ki inşallah artık A K P de bunu anlamıştır. A K P'ye baktığınız zaman son dönemlerde ciddi bir yanlışlar manzumesi içerisindedir, silsilesi içerisindedir. Bakınız, diyorduk ki en başından beri Ermenistan'a futbol diplomasisiyle hiçbir şey elde edemezsiniz. Nitekim öyle oldu. Ermenistan açılımı yanlıştır diyorduk. Defalarca konuştuk burada. Neden yanlıştır? Çünkü Ermenistan'ı siz tanımıyorsunuz. Ne verirseniz verin, Ermenistan'ı memnun etmeniz mümkün değil. Nitekim Sarkisyan kalktı ne dedi? Ağrı Dağı'nı da dedi, e, gençlere siz alın dedi. Demek ki Ermeni açılımınız yanlışmış. Bu şekilde davranmakla ne Sarkisyan'ı ne Ermenistan'ı e, ikna etmeniz mümkün değil. Demek ki bu gittiğiniz yol, yol değil. Kürt açılımı dediler, demokratik açılım dediler. Adına bir türlü karar veremedikleri bu girişimlerinin yanlış olduğunu söyledik. Nitekim elinde silah olanla bu şekilde konuşamazsınız dedik. Siz belli bir kitleye yönelik bir ayrımcılık içerisinde olamazsınız dedik. Bir türlü inandıramadık. Şimdi inşallah artık anlamışlardır ki bu açılımla, bu habur e, görüntüleriyle, teröre, teröriste bu kadar yüz vermekle, devleti aciz içinde bırakmakla bu işin olmayacağını inşallah anladılar. E öte taraftan dönüp bakıyorsunuz, Orta Doğu'da bir one minute dediler. Biz dedik ki samimi olun. İsrail'e one minute demenizle bu mesele e, çözülmüyor. Zira İsrail'e one minute diyorsunuz ama aynı sene İsrail'le ihracat ve ithalatınız birisi yüzde otuz beş, diğeri yüzde otuz altı artıyor. Samimi değilsiniz. Burada bir büyük Orta Doğu projesinin içerisinde taşeronsunuz dedik. Onu da inandıramadık kamuoyuna ama şimdi görüyoruz ki taşeronlar. Nereden biliyoruz bunu? Suriye örneği ortadadır. Libya örneği ortadadır. Esad kardeşim dedi. Şimdi Esad'ın en büyük e, adeta e, düşmanı haline gelmişlerdir. Muammer Kaddafi'den demokrasi ödülü aldılar. Muammer Kaddafi kardeşim dediler. Libya'da NATO'nun ne işi var dediler. İki hafta sonra
Ama Suriye'de benzer bir Suriye konusunda benzer bir tutum sergilemedi hükümet. Daha başından e, Batı İttifakı'yla birlikte hareket etti.
hayır em, em, etti ama birkaç ay önce Esad'la biz ortak e, Bakanlar Kurulu toplantısı yapmadık mı?
E, onun üzerinden çok su geçti.
E, birkaç ay önce biz e, Suriye'yi stratejik müttefikimiz ilan etmedik mi?
Çok zaman geçti.
Yani bir insanın e, öngörüsü bu kadar mı sığ olur? Hani stratejik derinlik kitaplarınız vardı. Bunu nasıl öngöremediniz? Bakınız e, dün dün e, TÜRKSAM'da bir toplantı yaptık. E, stajyerlere bir konu anlatıyordum. on altı Ocak iki bin on bir tarihinde sizinle yaptığımız e, bir programın kaydını yeniden izledik. on altı Ocak iki bin on bir. İsteyen izleyicilerimiz e, şeyde de var, bu videolar e, internette de var, e, bulabilirler. Sizinle on altı Ocak'ta yaptığımız programda ki on altı Ocak'ta daha ortada Mısır yok, Suriye yok, hiç, hiçbir şey yok.
Yani işte yeni bir kıpırdanma var. E, Tunus hareketi yirmi beş Ocak galiba şey Mısır değil mi?
Tunus var, sadece Tunus var.
Ocağın sonuna doğru hareketlendi Mısır.
İşte de, de, devamında Mısır hareketlendi, başka yerler hareketlendi. on altı Ocak'ta bunların hepsini ortaya koymuşuz. Biz o zaman bunları konuştuğumuz zaman birçok e, kalemşör, birçok e, uzman olarak geçinen kişi ne diyordu? Efendim bunlar e, iç dinamiklerle olan şeylerdir. E, Tunus'un kendi iç dinamiği var, oradan hiçbir yere sıçramaz vesaire diyorlardı. on altı Ocak'ta biz eğer bu hareket Suriye'ye de sıçramış, e, sıçrayacak dediysek bunu elbette bildiğimiz bir şey vardı diyorduk. O zamanlar Stratejik Derinlik kitabını yazan Ahmet Davutoğlu neredeydi? Nasıl göremedi Suriye'yi? Biz bu o zaman bu bir ucu dışarıda harekettir. Bu bir küresel harekettir. Bölgeyi dönüştürme hareketidir. Nasıl ki daha önce Balkanlarda bunu denediler. Eski Sovyet coğrafyasında denediler. Şimdi sıra Büyük Orta Doğu Projesi'ni hayata geçirmektedir. Siz de bunun figüranı, taşeronu durumundasınız dediğimizde kimse inanmıyordu. Buyurunuz. on altı Ocak'ta Suriye'de de aynı benzer olaylar olacak dediğimizde hiç kimse inanmıyordu. Hatta bazı televizyon programlarına katıldığımda dalga geçiyorlardı. Ya bırak Allah aşkına, ne Suriye'si, ne İran'ı, ne Mısır'ı, ne Libya'sı diyenlere hakikaten şimdi merak ediyorum. Keşke bir arşive baksalar. Bunları niye ifade ediyorum? Şunun için ifade ediyorum. A K P hükümetinde ciddi bir öngörüsüzlük söz konusudur. Nereye elini atıyorsa orayı adeta kurutuyor. Libya'ya elini attı, kuruttu. Aynı şekilde Suriye'ye kardeşim dedi. Şimdi artık Beşar Esad'ın iktidarda kalma gibi bir şansı kalmamıştır. Sarkisyan'ı kucakladı, Sarkisyan Ağrı Dağı'nı istedi. Teröriste Habur'da büyük bir karşılama töreni yaptılar. Terörist şimdi her gün askerimizin canını alıyor, şehit ediyor insanımızı. Dolayısıyla da hükümetin bu anlamda artık deneme yanılma yönteminden vazgeçmesi lazım.
Hükümet bizim sözümüze geliyor bakınız. Terör konusunda da bizim sözümüze geldi. Ermenistan konusunda da sözümüze geldi. Orta Doğu konusunda da, diğer konularda da. Hükümetin artık bu işleri deneme yanılma yoluyla e, belirlemekten vazgeçmesi, ciddi politika üretmesi lazım. Diyebilirsiniz ki efendim ne olacak, denesin yanılsın. Öyle değil işte. İnsanlarımız ölüyor. Askerimiz şehit ediliyor. Her gün her gün asker şehit ediliyor bu ülkede. Bu kadar basit değil. Sizin o deneme yanılma yönteminiz bizim askerimizin e, hayatına mal oluyor. Bizim ülkemizin o anlamda psikolojik olarak terör örgütü önünde adeta diz çökmesine sebep oluyor. Dolayısıyla da e, bir siyasetçi kimliğimle söylemiyorum. Bir uzman gözüyle baktığımda da A K P hükümetinin maalesef bu konularda e, özellikle de terörle mücadele ve dış politika konularında e, ciddi olarak sıkıntı içerisinde olduğunu görüyorum. Ve buradan çağrıda bulunuyorum. Bırakınız deneme yanılma yöntemini, bu işi uzmanlarına sorunuz, bu işi bilenlere sorunuz ve ve geliniz doğru yolu bulunuz.
Şimdi tabii